Herkese merhabalar. Türkmen Aga Yolcu kanalına hoş geldiniz. Bugün Polonya hakkında kısaca bir e, bilgi vereyim dedim. Polonya çalışma e, vizesi için. Polonya'da çalışmak için öncelikle oradan bir davetiyenin gelmesi gerekiyor. Herhangi bir şirkette çalışacaksanız o şirketten davetiye almanız gerek. Davetiye nasıl olacak? E, ıslak imzalı gelirse sizin için daha iyi olur. Yani mail olarak değil de kargo ile göndertmeniz daha iyi olabilir. Ama pandemiden dolayı mail olarak gönderenler bile kabul alıyormuş. Bu ta- tamamen size kalmış bir şey. Şansa bırakmayın. Oradan e, kargo ile göndertirsiniz. Islak imzalı daha iyi olabilir. Şimdi oradaki şirket nasıl olmalı? Orada şirket önceden bir Polonya Cumhuriyeti'ne vergi ödemiş, bir özgeçmiş olan sağlam bir şirket olursa vize almanız daha kolay olur. E, neden? Çünkü çoğu arkadaşlar da anlatmıştır YouTuber'lar. Şöyle bir şey yapıyorlar. O Polonya'da bir şirket açmak için beş yüz dolar yeterliymiş. beş yüz dolar verince Polonya'da bir şirket kurabiliyorsun. Şirket kurduktan sonra elemana ihtiyacım var diyerek e, oranın belediyesine bir yazı gönderiyorsun ve ona göre on kişi, on beş kişi ya da ihtiyaç neyse o kadar kişilik bir işçi grubu oluşturup onlara davetiye gönderebiliyorsun. Ama konsolosluk bunu pek kabul etmiyor. Çünkü onun hiçbir geçmişi yok. Belki e, yarın bir gün o şirketi kapatır ya da o insanları vizeyi aldıktan sonra o şirketi kapatır. O yüzden sağlam bir şirket bulmanız gerekiyor. Fark etmez. Hiçbir şey fark etmez şirket. Hangi fabrika olsun fark etmez ama geçmişinin olması gerekiyor. Önceden iş yapmış olması gerekiyor. Bu sizin açınızdan daha iyi olabilir. Dil bilmenize gerek yok zaten. Dil bilmezseniz kendiniz zorlanırsınız. Ama bu e, konsolosluğa giderken de, gerçi konsolosluğa gitmiyorsun. Önce V F S Global'a başvuru yapıyorsun. V F S Global senin evraklarını alıyor. Evraklarını aldıktan sonra e, Polonya Cumhuriyeti konsolosluğuna evraklarını götürüyor. Orada onaylanırsa, onay çıkarsa çalışma izni veriyorlar. V F S Global bir aracı şirkettir. Orada herhangi biriyle görüşmüyorsun. Senin evraklarını tek tek kontrol ediyor, alıyor. D tipi uzun dönem vize olarak başvuru yapacaksın. Ve çıkarsa da Allah'ın izniyle Polonya'ya gideceksiniz. Bu, lütfen kendinizi kandırtırmayın. Bir sürü şirket var. Çok para veriyorlar. Bazı şirketler aşırı derecede yüksek fiyatlar söylüyor. Ee, mümkün olduğundan LinkedIn üzerinden olur ya da dil biliyorsanız özel görüşmelerle iş ay- ayarlayabilirsiniz ya da hiçbir şey bilmiyorsanız bile oradan bir, şu an Türkiye'de okuyan binlerce öğrenci Erasmus yapıyor. Onlara bir rica ederseniz onlar bir şekilde ayarlarsa, misal veriyorum, kendi ücreti çok düşük. elli yüz dolar kadar, belki o kadar bile değil. Ee, çalışma izni çıkartmak için Ver üç yüz dolar, ver beş yüz dolar, fazla vermeyin. E, o kadar para vererek oradan bir iş ayarlatabilirsiniz. Şansınızı e, deneyebilirsiniz. Bu tamamen size kalan bir şey. Çünkü aldığınız vize Schengen vizesi ve dünyada en çok e, alması zor olan vize türünü alıyorsunuz. Umarım e, herkes için bu video yararlı olmuştur. Yine de detaylı bir, bir e, bilgiler vermeye devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna ba- e, basmayı unutmayınız. Paylaşırsanız çoğu insana ulaşır, e, çoğu kitleye ulaşır. İhtiyacı olan e, kişiler inşallah bu videoyu izler. Videonun devamı gelmesi için sizin paylaşmanız e, benim için çok önemlidir. Sağ olun, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.